Demacia adına! Korkaklar!
Takımından biri katledildi.
Bana boyun eğ.
Rakip katledildi.
Karşında bir ilah duruyor. Hükmün verildi.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi
Demacia adına!
Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
Üst kule saldırı altında.
İlahlar yenilmez!
Kule yerle bir oldu.
Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
Demacia adına!
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Korkaklar!
Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
Hükmün verildi.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Demacia adına! Korkaklar! Dünyaya ben şekil vereceğim. Hükmün verildi.
Seriye bağladın.
Dünyaya düzen vereceğim. Diz çök. Demacia adına!
Rakip kendini aştı.
Hükmün verildi.
Aman vermiyorsun.
Demacia adına! Aranızda bir aslan dolaşıyor.
Bir rakibi katlettin.
Kurtuluşun oldu.
Alt kule saldırı altında.
Dünyaya ben şekil vereceğim.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Takımından biri katledildi. Takımın ejderha katletti. Seriye bağladı.
Demacia adına!
Alt kule saldırı altında.
Bana
Kule yıkıldı.
Yakında.
Demacia adına!
Buraya kadar. İki.
Demacia adına! İlahlar yenilmez! Demacia adına!
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Demacia adına!
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Aranızda bir aslan dolaşıyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hükmün verildi.
Bir rakibi katlettin.
Demacia adına!
Takımın kadim ejderhayı katletti. Rakip barona saldır.
Adalet getiriyor.
2'de 2. Barona saldır.
Demacia adına! İlahlar yenilmez!
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. 2'de 2. Kendini aştı.
Hükmüm verildi.
2'de 2. Merkeze saldır. Vermiyorsun. Buraya kadar.
Demacia adına!
Katliam. Zafer.